Bahçe Akademisi'nden herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere dua çiçeğinin budama ve çoğaltma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Dua çiçeği budama gerektirmeyen bir türdür. Sadece kuruyan yaprakları ile salon çiçeklerinin temizlenmesi gerekir. Dua çiçeğinin çoğaltılması ise tohum veya ayırma yöntemiyle yapılır. Tohum ile üretilmesi çok fazla kullanılan bir yöntem değildir. Ayırma yöntemi ise Mayıs ve Haziran aylarında uygulanır. Ayırma işlemi saksıda çoğalmış olan sürgünlerin ayrılarak başka saksılara dikilmesi şeklinde gerçekleşir. Ayrıma tabi tutulan sürgünler tek olursa saksısı küçük olmalıdır. Bu bitkilerin tutma oranları çok düşüktür. En ideali sürgünleri gruplar halinde ayırmak ve ilk ay nem oranını yüksek tutmaktır. Bahçe Akademisi kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca her konuda bizlere sorularınızı yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Tüm bunlarla birlikte videolarımızda bulunan ürünleri, anlattığımız konularda adı geçen her türlü malzemeyi fidanistanbul.com'dan temin edebilirsiniz. Hoşça kalın.